Herkese selam. Şu an acil olarak bu videoyu çekmem ve sizlerle paylaşmam gerektiği için gecenin bu saatinde kamera karşısına geçtim. Çünkü yarını beklemek, yarın akşam editi vesaire birkaç gün sizi bekletmek istemedim. Çünkü şimdiden 2 saat oldu ve başlıktan da anlaşılacağı üzere yayın evinden ayrılma durumum farklı yerlere çekilip farklı şekilde konuşmaya başlamadan ya da daha çok başındayken bütün sorularınıza cevap vermek için Instagram hesabımdan soru cevap kutucuğu açtım ve bütün sorularınızı da aldım. En açıklayıcı şekilde de bütün aklınızdaki sorulara cevap olmak istiyorum. Hepimizin bildiği üzere ben yayın evi değiştirdim. Yayın evinden ayrıldım ve yeni bir yayın eviyle anlaştım. Guardian Yayınları. Öncesinde neden ayrıldığımı size anlatmak ve bu konudaki sorularınızı gidermek istiyorum. Açıkçası çok ani oldu sizler için. Size bir haberim var dedim ve yayınevi duyurusunu attım. Şöyle, aslında eski yayın evimden bir süre önce, uzun bir süre önce ayrıldım. Ama bunu daha önce yaptığım gibi sizlere duyurmak istemedim. Hani şu yayın evinden ayrıldım, şu yayın evleriyle görüşüyorum ve şu yayın eviyle anlaştım tarzında sürekli sürekli bu süreçle sizleri de kendi gündemimde meşgul etmek istemedim. Daha önce böyle bir ayrılık duyurusu yaptığımda çok fazla doğru olmayan bilgiler ortalarda dolaştı ve bu bilgiler ciddi anlamda doğruymuş gibi insanlar bu yanlış bilgilere inanarak tarafları linç etti. Gerek yayın evini gerek beni çok ciddi anlamda psikolojik olarak yıpratıcı şeylerdi. O yüzden yeni bir ayrılık duyurusu yapıp yeniden böyle bir lincin altına girmek istemedim. Çünkü özünde filmimiz geliyor biliyorsunuz. Güneşi Söndürmem Gerek filmi geliyor. Diğer yandan diğer kitaplarım için film, dizi görüşmeleri devam ediyor. Bazıları bir tanesi için anlaşma yolundayız. Onun dışında yurt dışının çevirileri için yurt dışı ile irtibatım devam ediyor kitaplarımla ilgili. Yeni kitaplarımla ilgileniyorum. Tüm bunlar varken ben açıkçası böyle bir duyuru atıp ne sizi meşgul etmek, ne sizin canınızı sıkmak, ne de kendimi üzecek yazılar, haberler almak istemedim. Çünkü günün sonunda bu çok fazla dramatize edilip çok fazla özellikle yazarın üzerine gidiliyor. Yazarla iletişim kurabildiğimiz için günümüzde bir açıklama haklı olarak istiyorsunuz. Bazıları için, özellikle beni seven insanlar için söylediğim birkaç cümle tatmin edici oluyor. Çünkü beni tanıyorsunuz, neyi neden yaptığımı veya yapacağımı tahmin edebiliyorsunuz ama olaya magazinsel yaklaşan insanlar için söyledikleriniz yeterli olmuyor. Daha fazlasını istiyor ve siz daha fazlasını vermek istemediğinizde ya da veremeyecek bir yasal süreçte olduğunuzda bu asılsız olayların doğmasına sebep oluyor. Ben de bunun önüne geçmek istediğim için açıkçası yayın evinden ayrıldığımı duyurmadım. Bu uzun zaman önceki bir süreçte. Görüşmelerimi arka planda yaptım sessizce. Benim için en doğru olduğuna, bizim için, kitaplarımız için ve en önemlisi sizlere ulaşmamda en kolaylığı sağlayacak yerdeyim şu an. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü benim her zaman amacım kitaplarımı en kaliteli, en iyi ve en hızlı şekilde Hepinize ulaştırabilecek şartları oluşturmaktı. Yeni bir yayınevi olması sizi endişelendirmiş ama hiçbir endişeniz olmasın. Kitaplarım yine aynı kalitede, aynı hızda, aynı şekilde sizinle imzalarda, fuarlarda görüşeceğim haliyle tüm fuarlarda ve tüm şehirlerde imzalarımız olacak. Ve istediğiniz mağazada, istediğiniz sitede kitaplarımı bulabileceksiniz. Bu konuda harika bir altyapı olduğuna emin olabilirsiniz. Hiç şüpheniz olmasın. Yani aslında günün sonunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yayınevi ismi dışında hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü ben aynı Emre Gül'üm. Kalem benim elimde, zihin benim. Yaptığım kapaklar, yazdığım kitaplar, imzalara sizinle kavuşma isteğiyle koşarak gelen o Emre her zaman benimle birlikte ve bu yüzden hiç endişeniz olmasın. Bir diğer merak ettiğiniz konuya hemen bu konunun üzerine değinmek istiyorum. Kitap haklarımla birlikte ayrıldım eski yayın evimden. Kitaplarım yeni yerde basılacak. Kitaplarım olan kimseyi ben tekrardan yeni baskılarla, yeni kapaklarla, allaya pullaya size sunmayacağım yeniden. Aynı kapaklarla basılacak birebir olduğu gibi ve siz hiçbir şekilde zor durumda kalmayacaksınız. Çünkü eski yayın evimle uzlaşarak ayrıldık. Hala almamış olanlar isterse yeni yerden alacak. Almış olanlar tekrardan alması gerekmeyecek. Bu konuda da içiniz rahat olsun. Yani kapak tasarımları da benimle birlikte, bende. Onda da içiniz rahat olsun. Eski yayın evinden ayrılma sebebim de yani açıkçası size spesifik olarak anlatabileceğim bir şey yok. Olsa da zaten bunu anlatmam etik olmazdı. Sadece böyle olması gerekti ve karşılıklı olarak yayın eviyle uzlaşarak ayrıldık. Kendilerine yayın hayatlarına başarılar diliyorum. Yine tekrardan rica ediyorum. Hatta lütfen iki taraf için de herhangi bir söylenti, herhangi doğruluğu belli olmayan ki duyacağınız her şey muhtemelen yalan olacaktır. Haberlere kulak asmayın. Çünkü dediğim gibi kaosu seven bir kesim her zaman olacaktır ama o kaosun içinde ismimin geçmesini, kitaplarımın isminin geçmesini hiç istemiyorum. Dediğim gibi uzlaşarak ayrıldık, yollarımız ayrıldı ve bitti. Ve yine altını çiziyorum, değişen hiçbir şey olmayacak. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Öncelikle hatta şunu da söyleyeyim. Film baskısı çok yakın zamanda çıkacak. Ben çünkü görüşmelerimi yaparken bir yandan dosyamı hazırladım, bir yandan kapak vesaire bunların hepsini çalışmalarını yaptım. Sonrasında yayın evine teslim ettim baskı için. Yani film baskısı yetişecek. Tüm süreçleri arkadan Süper Emre olarak hızlıca hallettim. Sürecimiz aksamasın, yayın planım aksamasın diye. Çünkü yayın planım da hazır. Beklediğiniz devam kitapları eğer peşinden gelirsem 2, Yozlaşmış Harabeler 2 ve yeni kitaplarım diyeyim. Hepsi size en kısa sürede, en kaliteli şekilde ulaşacak. 29 Mart itibariyle muhtemelen hatta her hafta imza günlerinde sizlerle buluşmaya devam edeceğim. Her şey çok güzel olacak. Hiçbir sorununuz olmasın. Dediğim gibi ben aynı Emre'yim, aynı Emre Gül'üm. Hayal kırıklığı gibi bir şey söz konusu değil. Bugüne kadar nasıl size benim için en kaliteli haliyle sunmaya çalıştıysam kitaplarımı bundan sonra da aynı kalitede, hatta çok daha kaliteli haliyle sunmaya devam edeceğim.
Mesela niye bir anda yayınevi değiştirdin demişsiniz. Bunu tekrardan altını çiziyorum. Bir anda olmadı hiçbir şey. Hani hop dün ayrıldım, bugün anlaştım, yarın duyurusunu yaptım gibisinden değil. Arka planda aslında bu uzun zamandır süren bir süreçti. Ben sadece dediğim gibi sizlerle her zaman mutluluğumu paylaşmak ve mutluluğumu çoğaltmak istedim sizlerle. Sizi böyle üzücü, belki de o dönem duyurduğumda açıklayamayacağım şeylerin aylarca yalan yanlış şeylerle zihninizi bulandırmak istemediğim için duyuru yapmadım. Ama günün sonunda bu bir anlık bir karar değil. Çok fazla düşünüp tartıp sonrasında alınan bir karar ve o şekilde hayata geçirilmiş, adım atılmış bir süreç olduğunu tekrardan altını çizmek istiyorum. Yeni yayınevi olması kesinlikle sizi korkutmasın. Ben ve kitaplarımla birlikte başlıyoruz ve harika olacağını garantisini verebilirim. Muhteşem olacak. Kitaplarımız doğru yerde, ben doğru yerdeyim. İçiniz rahat olsun. Gerçekten benim içim çok rahat. Sizlerin içi de rahat etsin istiyorum. Çünkü önceliğim sizsiniz. Kitaplarımı okuyan, kitaplarıma değer veren, yeri geldiğinde kitaplarımı benden daha çok sahiplenen ve seven sizlersiniz. O yüzden her zaman nereyle görüşürsem göreyim ya da ne karar verirsem vereyim bu konuyla ilgili her zaman şunu diyorum. Okurlarım için bu nasıl olur? Bu nasıl olur? Ve bu şekilde karar verdim. Bu şekilde bu yola girdim. Bu şekilde başladı her şey. Çok da güzel olacağını tekrar tekrar altını çiziyorum. Bu yayın evini sen parlatacaksın. Evet, çok eminim. Çok güzel olacak gerçekten. Şöyle bir soru sorulmuş. Eski yayın evinden ayrıldığım için mi Guardian yayınlarıyla anlaştım yoksa Guardian yayınlarıyla anlaşmak için mi eski yayın evinden ayrıldım? Eski yayın evimden ayrıldım. Bu bir süreçti. Sonra Guardian süreci başladı ve bu şekilde. İki yayın evinin ayrılık sebebimle hiçbir bağlantısı yok. Burada bazı şeyler oldu. Ayrıldım. Uzlaşarak ayrıldık sorunsuz. Sonra böyle bir yol doğdu ve buradan devam etme kararı aldım. Kapaklar değişmeyecek bu arada. Tekrardan söylüyorum. Ben burada soruları okudukça bu arada tabletten cevap veriyorum önemli sorulara. Çok kısa bir alt bilgi geçmem gerekiyor. Şu an videoyu editliyorum ve editlerken videoda bir şey söylemediğimi fark etmişim. Söylemekte fayda var. Sonra dövüşmeyelim. Kapaklar eski kitapların asla değişmeyecek. Burada hiçbir sorun yok. Ama şöyle bir şey var. Eğer peşinden gelirsemin ikinci kitabıyla birlikte ilk kapağını değiştirme planım var. Daha farklı bir fikir var aklımda. Daha farklı bir kapak yapmayı planlıyorum serinin devamı için. Ama bunu da şu şekilde telafi edeceğim. Orada hiç sorun olmasın. Birinci kitabı eski basım alanlar için ikinci kitapla birlikte birinci kitabın şömizini de vereceğimiz bir yol oluşturup o şekilde ilerleyeceğiz. Yani isteyenler aynı ölçüde eski baskı kitabına yeni kapağı takabilecek. Onun dışında içeriği zaten değişmeyeceği için hiçbir sorun yok. Sadece böyle bir istisna var. Kapak değiştirme fikrimle ilgili. Haberiniz olsun. Öyle. Onun dışında bilinmeyen numara, güneşi söndürmem gerek, yalancılar, yabancılar, bunların hepsi aynı kapakla çıkacak. Eski yayın eviyle anlaştık. Haklarını bana verdiler. Orada bir sorun yok. Öpüyorum. Videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Kitaplarla ilgili beklemeyeceksiniz. Eğer peşinden gelirsem film baskısından sonra tabii öncelikli olmak üzere bütün kitaplarım sırasıyla çıkacak. İlk kitap ne zaman çıkacak diye sormuşsunuz. İlk kitabımız Güneşi Söndürmem Gerek film baskısı olacak. Bu da birkaç hafta sonra sizlerle olacak. Dediğim gibi arka planda çalışmalarımız devam ediyordu. Artık duyurumuzda yaptığımıza göre süreç hakkında sizlerin de izleyebildiği bir süreç içerisinde kitabımızın kapaklarını, sunumunu, nasıl, ne tarzda bir çıkış yapacağını görürsünüz ve sonrasında ellerinizde olacak kitabımız. İnanılmaz güzel oldu bu arada. Beklentinizi yükseltmek gibi olmasın ama şöyle söyleyebilirim. Yanılıyorsam düzeltin ama emin gibi bir şeyim. Türkiye'de hiç görmediğim bir baskı şekliyle ve sizi mutluluktan delirtecek bir halde basılıyor şu an. Basılacak, çıkacak. Bence gördüğünüzde bayılacaksınız. O yüzden aşırı sabırsızım. Film baskısına bayılacaksınız. Yeni gelen sorulara hızlıca göz gezdirdim. Bütün sorular geneli şu. Neden ayrıldım? Sorun neydi? Yeni yerle neden anlaştım? Eski kitaplarım ne olacak? Yeni kitaplar ne zaman çıkacak? Hepsine cevap verdim. Ayrılık sebebimi anlattım. Eski kitaplarımın tekrardan basılacağını, haklarının bende olduğunu ama tekrardan almanız gibi bir şeyin asla zorunlu olmadığını, tekrar tekrar en altını çizmek istediğim şey bu. Çünkü özellikle günümüzde sizi böyle bir şeye mecbur bırakmak asla istemem. Böyle bir şey yapmayın yani. Yeni baskı olmayacak. Almayanlar için basılacak tekrardan. Onun dışında yeni kitaplar, serilerin devamına öncelik verilmek üzere yeni kitaplarım en kısa zamanda sizlerle olmaya devam edecek ve Mart sonu Nisan'la birlikte her hafta imza günlerim olacak. Fuarlarda, kitapevi imzaları, gitmediğim şehirler, daha önce gittiğim şehirler. Türkiye'nin her yerinde ben olacağım. Beni çok fazla göreceksiniz artık. Umarım bu sizi mutlu eder. Çok fazla kavuşma yaşanacak artık. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok fazla da uzatmak, başınızı ağrıtmak istemiyorum. Dediğim gibi her şeyden önce siz bana güveniyorsunuz, kitaplarımı seviyorsunuz ve biz birbirimize bağlıyız. Bizim nerede olduğumuzun hiçbir önemi yok. Olduğumuz yeri güzelleştiririz, olduğumuz yeri parlatırız. Buna inanıyorum. Siz benimle olduğunuz sürece, ben yazmaya devam ettiğim sürece değişen tek şey kitaplarımızın sayısı olur. Sarılmalarımızın sayısı olur. Onun dışında en güzel haliyle sizlere hayal dünyalarımı yansıtmaya devam edeceğim. Ve inanıyorum ki her zaman yanımda olacaksınız. Her zaman yanımdaydınız. Endişelenmeyin. Gerçekten bizim için, sizin için, kitaplarım için, benim için doğru yerdeyim. Doğru adımlar attım. Doğru bir başlangıç yaptım. Ve bu yolun sonu gerçekten bizi mutlu edecek. İnanıyorum ki her şey bizim için çok güzel olur. Kitaplarımın için çok güzel olur. Çok heyecanlıyım. Yepyeni bir yolculuk. Her anlamda yepyeni bir yolculuk. Ve bu yolu yürürken yanımda olmanızı çok isterim. Heyecanla kitaplarımın çıktığı ve sizlerle kavuşacağım günleri bekliyorum. Ben ve yayın evini takipte kalın. Çok yakında harika haberlerimiz var. Bomba gibi geliyoruz. Size en kısa özetiyle bunu söyleyebilirim. Kitaplarım benimle, kitaplarım benim yanımda. Ben nereye gidersem oradalar. Bunu Unutmayın, bu konuda endişeniz olmasın. Onlar bizim. Nerede istersek orada olurlar. Bu şekilde. Hatta kapağı paylaşacağım tarihi keşke söyleseydim ama söylemeyeyim. İlk günden yayıneviyle dövüşmeyelim. <laughs> Şaka şaka. Birkaç gün içerisinde muhteşem duyurularımız olacak. Muhteşem. Her şey çok güzel olacak. Sizleri kocaman öpüyorum. Hala merak ettiğiniz şeyler varsa bu videonun altına bırakın. Direkt yorumdan cevap vermeye devam edeyim. Çünkü yani duyuru paylaşıldığından beri telefonum susmuyor, mesajlarım susmuyor, bildirimlerim susmuyor. Neyi nasıl yetiştireceğimi bilemediğim bir noktada sizleri bekletmeden bir an önce cevap verebilmek için aslında hemen kamera karşısına hazırlıksız geçtim. Elimden geldiğince açıklamaya çalıştım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Muhtemelen bir sonraki videomuz ne olur bilmiyorum. Bir şeyler olur. Artık ama bol bol kitap çıkış süreçleri, bol bol film süreçleri vesaireler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Çok güzel şeyler duyacağımız, çok güzel haberleri kutlayacağımız süreçlerdeyiz. Sizleri bol bol gururlandıracağım. Bana kızmayın. Yani ayrılık haberini duyurmamamın sebebi buydu. Tatsız şeylerle canınızı sıkmak istemiyorum. Her zaman güzel şeylerle, her zaman mutluluklarla karşınızda olmak istiyorum. Bunun için çalışıyorum. Bu şekilde de devam edeceğim. Umarım can sıkıcı olaylarla hiçbir zaman karşınıza gelmem. Her zaman gururlarımızı, başarılarımızı, mutluluklarımızı paylaşırız. Sizleri çok çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.